Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir on bir arayışı var e, Fatih Hoca'nın. Bakalım nasıl bir on bir sahaya çıkacak. E, az önce aslında altyazı olarak da haberimizde, e, haberimiz sırasında paylaşmıştık sizlerle. Aynı zamanda haberde de zaten detayları vardı. Ankaragücü mücadelesi sonrası. Aslında orada da e, normale göre beklenenden daha erken değişiklikler yapıldı belki de. E, Fatih Hoca'nın değişiklikleri o şekildeydi. Fakat beklenmeyen bir kırmızı kart vardı. Mustafa hmm. Muhammed direkt kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Bakalım bu hafta ne olacak? E, aslında iyi oyun kötü oyun konusu, yine baktım biraz taraftar neler konuşuyor Ankaragücü maçından sonra diye. E, Galatasaray'ın daha alışkın olduğu bir oyun sistemi var. Yeniden onu görmek istiyorlar sahada.
Evet, oyundan memnun değil Galatasaray taraftarı. En azından Ankaragücü mücadelesindeki oyundan memnun olmadıklarını söyleyebiliriz. Spor yazarlarına baktığımızda da onların da özellikle Galatasaray'ın temposunun düşük olduğunu yazdıklarını gördük. Ee, Galatasaray kaybetti uzun bir aradan sonra çok iyi bir galibiyet serisi yakalamıştı. Bu galibiyet serisi Galatasaray'ı zirveye taşımıştı. Hala zirvede Sarı Kırmızılılar ama bu seri son buldu. Ee, şimdi de tabii rakip Demir Grup Sivasspor ki içeride oynadığı tüm maçları Demir Grup Sivasspor'a karşı bugüne kadar kazandı Galatasaray. Bu mücadelede tabii bazı eksikler olacak. Mustafa Muhammed çok formdaydı. Bu maçı kaçıracak. Falcao büyük ihtimalle ilk on birde olacak. Gole en yakın isim olarak e, göreceğiz onu.
Aslında değil mi? Yani Falcao üzerine, daha doğrusu Mustafa Muhammed böyle e, formda ge- gelince sanki bir daha hoca kolay kolay şans vermez direkt on birde diye konuşuyorduk ama işte her şey değişebiliyor.
E, hı hı. Ankaragücü mücadelesi de bir anda çift forvete döndü.
Evet.
Mesela Galatasaray'ın bu sezon pek de oynamadığı bir sisteme döndü. Bazı e, yazarları dinledim ben, e, futbol yorumcularını dinledim. Çok erken bir değişiklik olarak yorumladı.
Merak da ettik aslında nasıl olacak diye.
Evet. Evet. Kesinlikle ben de merak ettim.
Zaten uzun sürmedi çünkü evet, Mustafa oyun dışı kaldı.
Oyun planları tamamen değişti tabii. Ee, Mustafa Muhammed'in kırmızı kartından sonra e, Galatasaray favori olarak başlayacak mücadeleye bakıp göreceğiz neler olacak. Evet, İngiltere'ye uzanalım. Çünkü
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray, T F F ve M H K'yı mahkemeye veriyor. Ankaragücü Galatasaray maçında malum hakemler Halil Umut Meler ve Cüneyt Çakır Galatasaray'ı lime lime doğramıştı. Maçta haksız penaltı hem de haksız kırmızı kart bardağı taşıran son damla oldu. Alanyaspor maçından sonra Fatih Terim'in bizi tuzağa düşürmek istiyorlar sözleri de böylelikle yerini bulmuş oldu. Dün de açıklanan P F D K kararlarında Mustafa Muhammed'in kırmızı kart bile olmayan pozisyona bir maç ceza verildi. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz ve ikinci Başkanı Abdurrahim Albayrak yaptığı açıklamada Mustafa Muhammed'in cezasının inmesi için başvurumuzu yaptık ve acilen kırmızı kart cezası kaldırılmalı şeklindeki açıklamadan sonra edinilen bilgilere göre T F F bu kararından dönmeyip Mustafa Muhammed'e bir maç cezayı onayacağı kararını vermiş.
Galatasaraylı yetkililer apar topar Trabzonspor ile birlikte CAS'a başvurup T F F ve M H K'nın tarafsız olmadığını ve acilen değişmesi gerektiği hakkında raporlar hazırlayıp başvurusunu yapmış. CAS'ın bu dosyayı inceleyip kısa sürede cevap vereceği gelen bilgiler arasında eğer UEFA bu dosyayı inceleyip Galatasaray'ı haklı bulduğu takdirde T F F kurumunun değişmesi gerektiğini, eğer ki değişmezse de Avrupa kupalarına hiçbir Türk takımların almayacağı yazan kanunlar arasında mevcut. T F F ve M H K'nın değişmediği sürece bu haklı isyanımızda kesinlikle durmamamız gerekiyor. Bu konu hakkında bilgiler geldikçe açıklamaya devam edeceğim. Galatasaray'da müjde, Marcelo Saracchi geri döndü. Kulüpten yapılan açıklamaya göre Saracchi antrenmanda takımla birlikte çalışmalara katıldı. Sakatlığı bulunan bir diğer isim Emre Taşdemir ise saha dönüş çalışmalarına da başladı. Hadi hayırlısı. Ömer Bayram çok mücadele ediyor ama sol bek için çok yeteneksiz kalıyor. Galatasaray'da transfer haberi. Aslan sezon sonu üç bombayı birden patlatacak. Galatasaray'da Ankaragücü karşısında alınan iki bir mağlubiyetin ardından teknik direktör Fatih Terim adeta çıldırdı. Tecrübeli teknik adam maç boyunca kanat organizasyonlarında zorlanan takımına mutlak takviye istedi. Özellikle Onyekuru'nun hücum anlamında etkili olmayışı ve oyunun sürekli sıkışması sarı kırmızıların pozisyon bulamamasına ön çıkan anlardan biriydi. Teknik direktör Fatih Terim bu doğrultuda gündeme üç isim alırken bunlardan iki tanesi Süper Lig'de görev alıyor. İşte Terim'in talep ettiği futbolcular. Birinci isim Edin Visca. Uzun yıllar Süper Lig'de görev alan ve bu lige birçok kez damga vuran Visca, Aslan'ın yaz transfer döneminde görüşeceği ilk futbolcu olarak öne çıkıyor. otuz bir yaşındaki Boşnak Yıldız kulüp kariyerinde oynadığı dört yüz on dört karşılaşmada yüz on yedi gol attı. Teknik direktör Fatih Terim'in bir diğer adayı ise Fatih Karagümrük forması giyen Alassane Ndao olduğu iddia edildi. Yıldız futbolcu özellikle bu sezon oynadığı futbolla sezona damga vuran isimlerin başında geliyor. yirmi dört yaşındaki Ndao her iki kanatta görev alırken oldukça hızlı ve teknik özelliğiyle öne çıkıyor. Yıldız isim bu sezon yirmi altı karşılaşmada sekiz gol altı asistlik performans sergiledi. Aslan da son olarak kanat bölgesi için gündeme flash bir isim geldi. Bu sezon Milan'a transfer olan ve zaman zaman görev alan Jens Hauge için Galatasaray sezon sonunda kiralama teklifi yapmaya hazırlanıyor. Bu sezon tüm kulvarda yirmi bir karşılaşmada görev alan Hauge dört gol bir asist üretti. Norveçli futbolcu hücum bölgesinde her iki kanatta da görev alıyor. Galatasaray'da da Belhanda bilmecesi. Kontratı sezon sonunda biten Younes Belhanda durumu belirsizliğini koruyor. İdarecilerin Faslı Yıldız'ın menajeriyle henüz temas kurmaması ayrılık iddialarını kuvvetlendiriyor. otuz bir yaşındaki futbolcunun yönetimin Muslera ile görüştüğünü ancak kendisine teklif getirmediği için moralinin bozuk olduğu öğrenildi.
Aslantepe'de de yoğun bakım devam ediyor. Erzurumspor maçı sonrası tekrar yumuşan saha hafta başında tekrar kurutuldu ve Aslantepe'de temizlik işlemleri başladı. Stat yetkilileri yarınki maça kadar durmadan çalışma yapacaklarını ifade etti. Bunun için zemine gece ve gündüz aralıksız yirmi dört saat özel güneş panelleri, gece dahil kurutma ve bakım yaptığı öğrenildi. Yönetim hafta başında Olimpiyat Stadyumunda maçın oynanması için T F F'ye talepte bulunmuş ancak bu istek reddedilmişti. Galatasaray yönetimi sezon sonunda saha zemini kökten el atacak. Yağışlı ve özellikle karlı havalarda zeminin çamura dönmesi engellenecek. Teknik direktör Fatih Terim'in isteğiyle yönetimin çalışmalara başladığı da kaydedildi. Galatasaray'dan transferde Zaza bombası Falcao'nun yerine geliyor. Galatasaray geldiği günden bu yana sakatlıktan kurtulamayan Radamel Falcao ile sezon sonunda yollarını ayırmak istiyor. Sarı kırmızı takım Kolombiyalı golcü yerine Simone Zaza'yı kadrosuna katmak istiyor. İşte detaylar. İtalyan medyasında çıkan haberlere göre şampiyonluk mücadelesi veren Galatasaray yaz transfer dönemi için yirmi dokuz yaşındaki İtalyan santraforu kesinlikle kadrosuna katmak istiyor. İdarecilerin de son dönemde yeniden formaya giymeye başlayan Zazalı Torino'nun maçlarını izlediği belirtiliyor. Torino'nun Zaza için kendilerine gelecek transfer tekliflerine vereceği cevap da belli oldu. İtalyan kulübü öncelikle Zaza'yı kiralık vermeyeceği öğrenildi. Bununla beraber Torino'lu yetkililer Simone Zaza için altı milyon euro bonservis talep edeceği kaydedildi. Torino ile iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunan Zaza yirmi beş Haziran'da otuz yaşına basacak. Bununla beraber Zaza, Torino'nun ara transfer sezonunda Tony Sanabria'yı kadrosuna katmasından dolayı ikinci plana atılacağını düşünüyor.